RotaDodo yolda, kırmızı pulsarla gazı açıyorum da taş fark etmez bana. Kamp ateşi gecemi aydınlatıyor.
Bugün ee, sabah aslında bir video çekmiştim. Aynı videoyu şimdi çekeceğim çünkü mikrofon kaydı yapmamışız. Ee, mikrofon kaydı yapmayınca da dediklerimiz anlaşılmıyor maalesef. Gerçi o zaman mikrofon kaydı yaptığımda da dediklerimi anlamayan insanlar çıkıyor ama olsun. Neyse, anlatalım bakalım. Şimdi şöyle, konu bir kankalar. Niye video çekmiyoruz? Soru aslında niye video çekmiyoruz değil, niye video çekemiyoruz diyor olacak. Çünkü e, malum hava şartları, bugün mesela kar yağdı. Bak bak kornaya basıyor. Ben çıkmadım yola zaten. Bak bak hareketleri görüyorsun değil mi? Neyse. E, hava şartları sebebiyle pek video çekemiyoruz. Aklımda kamp videosu vardı. Onda da e, adam geldi işte şey, arkadaşın biri, kışın kamp mı yapılır bilmem ne falan. İnsanın biraz motivasyonu ister istemez delik deşik oluyor. Ama ve lakin ben o kamp videosunu <laughs> yapacağım. Sadece e, vize vi-, olayları var benim şu an. Kız arkadaşımın yanına Almanya'ya gitme durumum var. Hani vize olaylarını koşturuyorum şu sıra. O yüzden biraz kafam onunla meşgul. Ee, muhtemelen haftaya bir Bursa videosu gelecek. Bursa'da birkaç mekan seçtik. Oraları ziyaret edeceğiz. Gezeceğiz, tozacağız falan. Hem de vizeyle ilgili bir video çekmek istiyorum. Vize almak isteyen arkadaşlar için hani hangi süreçten geçtik, ne zorluklarla karşılaştık, e, başvuruyu nasıl yaptık vesaire, bununla ilgili detaylı bir video çekeceğim. Hani yaşadığım her şeyi anlatacağım videoda. Çünkü gerçi var bu tarz videolar ama biraz daha detaylı anlatmayı düşünüyorum. Hani gitmek isteyen sinyal yok tabi. Aa, açı var oğlum adam. Geçtikten sonra açıyor bak. Neyse. Ee, hani onunla ilgili bir video çekeceğiz. Ondan sonra bir dahaki geldiğimde kamp videosu çekeceğiz.
Bir Yalova içinde bir kamp lokasyonu belirleyeceğim. Muhtemelen Yalova içinde olacak. Şu an için hani tam durum belli değil ama Yalova içini planlıyorum. Bir kamp planımız var. Hakan'la yapacağız muhtemelen. Eğer olabilirse Anıl gelecek. Güzel bir şeyler planlıyoruz. Ondan sonra arkadaşın daha evi var bir tane. Orada bir mangal planı var, yine bir mangal videosu düşünüyorum. Oraya da muhtemelen Miraç'la baş başa gideriz. Veyahut hani araç bulabilirsek Miraç, ben, Batuhan, Alper falan öyle bir şey yapabiliriz. Hani bakacağız, duruma göre bir şeyler yapacağız. Ee, benim daha çok kanalın amacı gezi videoları tarzı bir şeyler yapmakta ama kamerayı aldığım gibi kar, fırtına vesaire. Hani kar şu an durdu, öyle söyleyeyim. Sabahtan beri kar yağıyor. Siz düşünün. Öyle. Sabahtan beri bir kar söz konusu. Hani şu an durdu. Şansıma yola çıkmış bulundum, eve gidiyorum. Onun dışında farklı ne anlatacaktık? Her şey videoları ile ilgili. Ee, benim shortslarla ilgili bir açıklamada yapacaktım. O da aklımdayken hazır. Shortslarla ilgili de şöyle. E, bu arka bir Mercedes var. Dikkatimi dağıtıyor. Muhtemelen sağdan girmeye çalışacak. Ben şöyle şey yapayım. Çünkü sabırsız deminden beri kafayı yedi o. Bir sağa bir sola, bir sağa bir sola. Bilmiyorum aynadan videoda gözüktü mü ama adam delilendi geçeceğim diye. Geçtin, ne oldu? Orada yine tıkandın yani. Neyse. Ee, hani shortslarla ilgili de ben e, mesela grupta paylaşıyorum. WhatsApp grubumuz var. Bajaj grubu. Benim grubum değil ama oradaki arkadaşlar da böyle bilgi alışverişi içinde oluyoruz. Sohbet ediyoruz falan. Oraya atıyorum. Mesela bazıları şey gibi yorumluyor. Niye korkuyorsun ki hani şey, motor kullanan insanların hep başına gelen şeyler. Biz bunları normalleştirdiğimiz için araba kullanıcıları da normalleştiriyor. Aslında ben korktuğum için de yanımdan geçti gitti ama yapmaması gerekiyor. O şekilde geçmemesi gerekiyor. Yani bunu anlatmak istiyorum. Birlikte bir şeyleri eleştirirsek birazcık daha ses getirebilir. Bunların ceza almasını sağlamamız lazım. Gerek videolarla, hani bilmiyorum, bir WhatsApp ihbar hattı falan olsaydı aslında devletin çok daha iyi olacaktı ama o tarz bir hizmeti yok trafik şubenin şu anda bildiğim kadarıyla. Ama hani Şöyle duralım. Ama hani alıp bunları paylaşıp e, birazcık daha belki birilerine gözükür şeklinde, birilerinin dikkatini çeker şeklinde devam edeceğim o tarz paylaşımları. Cümleyi de kuramadım. Tam kafamda da oturtamadım. Bir yandan sürmeye odaklandım. Ee, hani o şekilde yani. Ben korktuğum için veya mesela bazıları diyor ki niye diyor hani arabanın onu yapması normal, araba kullanıcıları salak diyor. Normal değil abi. Kullanmasın salaksa yani. Yani adam dalgın diyor, telefona bakıyor diyor. O yüzden diyor seni sollarken az kalsın sana çarpıyor. Tamam da normal değil bu. Hani bana çarpmıyor olması lazım onun. Dalgınsa trafiğe çıkmaması lazım o adam. Ben mi yanlış düşünüyorum bilmiyorum. Hani onun dalgınlığı sonucu ya bana ya kendisine, muhtemelen bana zarar gelecek yani. Ya da başka bir motorcuya. Gerek yok. Onu anlatmak istiyorum. Bakalım ne güzel sinyalini açmış çıkan. Motor stop etmeseydi iyiydi. Debriyajda bir sıkıntı var birazcık. Aa, çocuk da kamerayı takmış. Benim gibi konuşuyordur. Bu vlog işi de çok iyi oldu. Kaskın içinde konuşa konuşa video çekiyoruz. Ee, başka ne anlatacaktık? Hmm, başka şey anlatacaktım. Ee, bir motosiklet inceleme videosu düşünüyorum. Bir iki tane aklımda arkadaşların motorları var. Onları en azından inceleyip şey yapsam, hani alacak arkadaşlara yardımcı olsam falan gibisinden bir düşüncem var. Mesela havalar biraz daha düzelse bir arkadaş var bizim iş yerinde. N iki yüz ellisi var. Gözüme kestirdim. Bir şey, bak göz kırpıyorum, birinden dayak yiyeceğiz. Yani konuşurken <laughs> göz kırpıyorum, alışkanlık olmuş. N iki yüz ellisi var çocuğa, adamın. Abinin diyeyim hatta, büyük bizden de. Hani adamda N iki yüz elli var. Mesela bir gün onunla bir araya gelip bir şeyler çekebiliriz. Benim çocuklar arkadaşım Alper'de şey var. Scooter aldı. Onunla bir şeyler çekebiliriz. Yani var, planlar çok. Ama havaların düzelmesi lazım. Bu havalarda eve kendimizi zor atıyoruz. Yani kurye murye olsak daha çok içerik çıkar da Kuryelik falan da yok ya. Şu an hani eve git işe gel tarzında içerikler çıkıyor. Maalesef ki normalde hani kamerayı aldığım döneme denk gelse İstanbul'a gittik, Antalya'ya gittik. Güzel par- parkur diyorum, güzel rotalar yaptık aslında. Çanakkale'ye gittik. O zaman GoPro'm vardı mesela ama GoPro şey yoktu. Ee, hani GoPro vardı ama mikrofon adaptörü yoktu hani. Pek bir içerik çıkartamadık. Fotoğraf çektik anca. Aa, bu arada telefonum çalıyor. Keşke <laughs> adama yol veriyor. Kim arıyor? Alo? Efendim kanka. Kanka çıktım. Vlog çeke çeke eve gidiyor. Bence bisikletle git ya, şey soğuk değil öyle. Yani soğuk değil, ben üşümüyorum şu an. Kar da yok, yerde buzlanma da yok. Diyorum yerde buzlanma yok, kar yok. Bence şeyle git. Ee, bisikletle git. Aha. Tamam. İyi ben kapıyorum. Tamam. Hadi bay bay. Adam biz kapayana kadar da kapamıyor ha. Reis ya. Ha, Alper dediğim arkadaş işte o arada hava durumunu soruyor. O da bisikletle gelmişti diyor. Bisikletle mi gideyim, şeyle mi gideyim? Nasıl yapayım diye. Ya aslında birlikte bugün takılsak çok güzel olurdu hani onun dediği gibi. Çünkü ikimiz de çok erken çıkamıyoruz her gün. Ama ben gece saat üçte uyandım abi. Uyuyamadım hiç. Çok kötü uykum var mesela şu anda. Onu bir çözmem lazım. Gidip bir dinleneyim birazcık. Uyuyayım. Kendime geleyim. Ondan sonra kop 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 kop. Ha şöyle. Ee, en son ne anlatıyordum? Ondan devam edelim. Ya yazın çok güzel parkurlar yaptık. Bak yazın Edirne'ye gittik. Ee, kamp yaptık. Yaklaşık Yine hani üç gün dört gün falan kamp yaptık. Ee, belki beş gün hani kamp yaptık. Güzeldi. beş gün yapmadık galiba da hani güzel bir kamp yaptık ama. Eğlendik. Denizi çok güzeldi. Birazcık şey sıkıntılıydı. Ee, çevre sıkıntılıydı. Hani tehlike anlamında değil de bir şey yoktu hani gittik kamp dışında bir şey yapamadık, eğlenemedik Edirne'de ama güzeldi, güzel içerik çıkardı mesela. Aramızda güzel oyun oynadık, şey yaptık. Hani İngilizce konuşmaya çalıştık benim kız arkadaşımla. Daha doğrusu Batuhan konuşmaya çalıştı desem daha iyi, biz zaten İngilizce anlaşıyoruz da. Hani bayağı eğlenceliydi, eğlendik hep beraber. O dönemi kaçırdık. Artık önümüzdeki yaz dönemine, kışında içerikler çıkartmaya devam edeceğim. Ama hani dediğim gibi kış içeriklerinin şey belli. Yapacağımız şeyler belli. İşe gideceğiz, eve geleceğiz. Başımızdan geçen tehlikeli olayları paylaşacağız. Hani bir tehlike arz etmese bile trafik kurallarına uymayan şoförlerle ilgili videolar paylaşacağız. Başımıza gelen olayları göstereceğiz. Çünkü çok geliyor adam sinyal vermiyor. Mesela ben geçen bir videoda onun devamını yapmayı düşünüyorum. Bu arada sinyal vermeyen bir arabanın peşine takıldım abi, onu takip ettim. Baktım yol boyunca selam veriyor mu vermiyor mu? Tabii evine kadar takip etmedim. İleride onu da yapmayı düşünüyorum aslında da. Evine kadar takip etmedim adamı hani. Şeye kadar takip ettim. Benim yolumun gittiği yere kadar takip ettim. Adam merkezden evine kadar inanın bana bir sinyal bile vermedi. Hani şaka gibi. Niye koymuşlar o zaman bak onu oraya, değil mi? Yani inşallah vermiştir de sinyal şeyi bozuktur. <laughs> O daha iyi yani. Onu fark etmedi deriz en azından. Bilmiyorum ama manisi var deriz. Gerçi sinyal bozuk arabayla da trafiğe çıkılmaz ya. O da sıkıntı. Ne yapsa sıkıntı abi bu adam. Hani ıı, Temmuz'da da dediğim gibi şey planı var. Benim evlilik planı var. Güzel birkaç yere gideceğiz, edeceğiz. Ha, aklımızda böyle güzel bir plan var, gezi planı var. Bu sefer muhtemelen Caroline baş başa yapacağız birazcık daha. Hani baş başa içerikler gelecek muhtemelen. Ama Eminim ki şey yapacağız, eğleneceğiz. Güzel içerikler çıkacak. Bu içerikler aynı zamanda hani benim için şey değerinde de, hatıra değerinde de. Şey yapacağız bunları. Belli bir vakit geldiği zaman bundan on sene sonra bir bakacaksın YouTube'a, videolarım var. Hani izlenmiş izlenmemiş bilmiyorum ama bir bakacaksın videolarım var. Ee, sadece böyle motovlog şeklinde olmayacak tabii. Benim kendi yazdığım, e, gezdiğim vloglar, eğlendiğim vloglar arkadaşlarla vesaire. Hani gönül isterdi takipçi çok olsun. Bir gün şuradan artçı alayım, bir gün buradan artçı alayım, birlikte bir şeyler yapalım ama şu an yüz doksan takipçimiz var. Ve çok bir etkileşim yok kanalda. Şey olarak, e, yorum vesaire olarak. Yani böyle biraz daha yorumlaşma falan başlasa o tarz şeyler yapardım. Adam mesela İstanbul'da mı oturuyor? Giderdim adamı İstanbul'dan alırdım abi. Birlikte bir yerlere giderdik, bir şeyler yapardık. Bak adamın plaka yok mesela. Niye? İllegalim abi. Senin plakan niye yok? Daha yeni kar yağdı. Niye o kadar hızlı gidiyorsun? Gizli buzlanma olabilir. Düşebilirsin. Ekipmanın da yok. İlginç. Yani şey videosu çekiyordum bu ara. Ee, onun üzerine kırk takipçi falan geldi. Aşağı yukarı. Dur bakayım altmış, yetmiş, seksen, yok otuz takipçi gelmiş. Yani bir üç kilometre yolumuz var yapacak. Onu da yapacağız bir ara. Ama dediğim gibi şu anda içerik pek üretemiyorum. Şey olarak, ee, böyle keyif alacağınız için. Neyse ben durayım, bu geçsin. Yoksa bana yol vermeyecek. Tabii ki de. Bu da geçsin çünkü motor boşta kaldı. Geç ama. Bunların önceliği var. Bunlar araba kanka. V I P bunlar. Bunlar geçmezse sıkıntı, suç. Yani senin her şekilde arabaya yol vermen lazım şeritte. Arabaya yol vereceksin. Araban her zaman öncelikli. Am bak Türkiye'de nasıl biliyor musun? Hani ambulans, itfaiye, polis, adam diyor ki siktir et onları diyor. Olay ne biliyor musun? Olay kanka, e, birinci öncelik taksiler. İkinci öncelik minibüsler. Üçüncü öncelik sivil arabalar.
Dördüncü öncelik ee, kim olabilir? Dördüncü öncelik ambulanslar. Beşinci öncelik itfaiyeler. Yani öyle de, garip bir sıralama var. Oha lan, rüzgara bak. Beni at. Abi, bu abi yine Mercedes'ti. Rüzgar beni itti baya. Yani çok gaz açmıyorum sabah çünkü şu karşı yoldan geldim. Bayağı bir buzlanma vardı orada. Hani böyle kaymadık ama gördüm yani, göze görülür buzlar vardı yol üzerinde. Şimdi en azından düşersek kırkla falan düşelim. Anlatabiliyor muyum? Bilmiyorum. Yalova Üniversitesi'ni çok güzel yaptılar ya. Kocaman böyle. Güzel. Bu arada şey istiyorum ben. Ee, bilmiyorum, telif hakkı muhtemelen vardır. Ama böyle konserlere e, mesela yazın oluyordu. Kaç sene önce gitmiştik Zeytinli Rock Festivali'ne. O tarz yerlere gidip böyle kayıtlar almak istiyorum. Ama Zeytinli Rock Festivali'nde yanlış anımsamıyorsam kamera sokmak yasaktı. Hani öyle şey varsa sıkıntı ama kamera diyelim yasak değilse ya da yasak olmayan bir etkinliğe, konsere falan gidip böyle birkaç içerik çıkartabiliriz. Ya da şey düşünüyorum. Ee, benim ilgim var, bilmiyorum bütün izleyenlerin ilgisi var mıdır ama GameX falan o tarz yerlere gidip böyle videolar çekmek falan istiyorum. Onları bir inceleyeyim edeyim vesaire tarzında. Bak bak. Ne sinyal var, ne gittiği şerit belli, ne yaptığı iş belli. Bak bir tane daha hırbo geliyor. Ya böyle insanları gördükçe araba kullanan insandan, insanlara karşı insanın şeyi oluyor böyle, ön yargısı oluyor. Yani direkt araba kullanan birini görünce rahatsız oluyorum mesela. Aa. Bak buralar tehlikeli mesela. Ama manzara güzel kankalar. Manzaramız hoşdur. Vallahi hoşdur. Alper çok komikti ya. Demin aradı, diyor ki oğlum diyor sen ne zaman çıktın? Hani e, biraz erken çıkmış bulundum. <laughs> Hani uykusuzluktan öldüğüm için direkt kendimi attım dışarı çıktım hemen. Aslında içimden beklemek de geçti. Çok da hayvan ol. Yaptığı harekete baksana, normal karşılığı. Şeridi ortalıyorum, geçiyor.
Hani o pozisyonda geçilir mi bir insan ya? Biri beni arıyor. Alo? İyi, eve gidiyorum. Video çekiyorum. Kanka senin evin kaç kilometre, benimki kaç kilometre? Motordayım tabii. Ve yerler buzlu. Senin evin kaç kilo? Neyse konuşuruz eve gidince. Böyle bir şey anlatınca anlaşılmıyor. Bir de bir yandan da video çekiyor. Çok karışıyor işler yani. Bir de videoya onun sesi gitmiyor, daha çok karışıyor. Yani iki tarafın sesi gitse daha iyi olur da sadece... Oh, bak mesela kaydı demin motor. İki tarafta ses alsa güzel olur ama iki taraf ses almayınca mokoko. Mokolito. Şimdi ararız onu inince. Ya normal iki tarafın sesini de ayarlarım da binerken telefonla konuşacağız diye şey yapmadık ya. Bir de şimdi ne bileyim yol boyu da konuşmak, millet bizim sohbetimizi dinlemek ister mi? Ya ben illa dinleyen çıkar, hoşuna gider de pek doğru şey olmadı. Adamın haberi yok. Gizlice videoya sohbeti atacağım. Sadece diyecek bizim konuştuğumuzu niye videoya at? Biliyorum yani. Çocukluk arkadaşı olunca diyoruz adam. Neyse kankalar, ben eve geldim. Hepinize görüşmek üzere. Görüşürüz kankalar.
RotaDodo yolda, kırmızı pulsarla gazı açıyorum da taş fark etmez bana. Kamp ateşi gecemi aydınlatıyor.